Evet arkadaşlar, hepiniz merhaba. Bugün Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games nasıl girilir ve nasıl oynanır önereceğim. Giriyoruz hemen. Yeni bir server açıyoruz. Bir önceki videomdan nasıl Hunger'a girilir ona bakabilirsiniz. Buradan herhangi bir sayı yazıyorsunuz. En fazla 60 veya 65 olabilir. 54 siz böyle .lbs.net yazıyorsunuz. Buraya istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Hunger Games tercih ediyorum. Add server diyoruz. Bekliyoruz. Minecraft nasıl, Pocket Edition nasıl indirilir onu da bir önceki bakabilirsiniz. Öyle çıktığında giriyorsunuz. Evet, bu server dolu. Lanet. Evet, yeni bir server açalım. SG53 olsun. Evet. .lbsg.net. Evet. Hunger Games, yani Hunger Games add server diyoruz. Bekliyoruz. Evet, bizim şimdi açtığımız bu. Giriyoruz. Evet. Bakalım.
Ne zaman ağladı? Eski resimlere baktıktan sonra ağladı.
Evet. Evet, böyle giriyorsunuz. Buradan buraya slash register kaydolmak için bu. Bir şifre yazıyorsunuz. Ondan sonra şifreyi yazdıktan sonra mesela şifreniz 1 2 3, mesela şifreniz 1 2 3 0, boşluk bırakarak bir tane daha yazıyorsunuz. Gönderdikten sonra bir tane de Gmail Hotmail hesabı yazıyorsunuz. Onu sağlayabilirsiniz ve kaydoluyorsunuz. Ondan sonra oyundan çıktığınızda bir daha girmek, bir daha girdiğinizde bu slash şöyle yazıyorsunuz. Böyle slash, ay yanlış yazdım. Böyle slash login boşluk şifrenizi yazıyor. Giriyorsunuz. Ondan sonra gidelim. Burada join yazan, evet, bu join'e giriyorsunuz. Böyle giriyorsunuz. Ortaya gidelim. Ortaya gideceğiz biz. Evet, burada süre yazacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.